Hadi let's go. Olur abi böyle şeyler. Ölürüz öldürürüz. Normal şeyler artık. Şaşırmıyorum. Şuraya çarpar mesela, inemem, adam silah benden önce alır. Sırf oraya çarptığım için. Sana, yani artık ben bunlara alıştım abi, sıkıntı yok. Anladın mı? Orada dala çarptığım için adam silah benden önce alır. Bu, bu, bu tarz konulara artık çok alışkın olduğum için sorun etmiyorum. Kanka bana bir rahat verdi. Ben şurada bir lootumu yapam ya insan gibi. Ama ben hala açılabilmiş değilim ha. Güzel yakaladım ama bu tam beni nasıl duymadın? Oh oh oh. O tam böyle lak diye oturdu ya böyle, o çok iyi ya. <laughs> Ay ilahi ilahi abim ya. Ama chat bazen beni yok ediyor ya. Chat'tekilerden Allah razı olsun. Of. Aleykümselam canım, hoş geldiniz. Rank yok mu bugün abi bilmiyorum canım ya. Bugün birazcık soloda win almam lazım. Ne kadar win o kadar ekmek. Salak gibi <laughs> salak gibi arabada gider e, giden arabadan atlamazsam oyun kazanacağım bu arada. Abi ya şu giden arabadan atladım deminki oyun. Set üç falan da yapmıştık ha. Şeyler de loot'ta falan da güzeldi. Sen içi gidiyor be chat.
Droplar niye açmıyorsun kardeşim? Droplar gitmiş ya. Ben benlik değil ki abi droplar. Ben, ben açıp kapatmıyorum yani. Onların bir zamanı oluyor. Bitmiş. Yine gelir herhalde haftaya. Genelde aydan aya oluyor. Mesela bu ay oldu, sonraki ay olmayabilir. Ondan sonraki ay olabilir. Öyle değişik. Nice Spec hoş geldin. Aleykümselam. Abi. Ah, şöyle haritaya bakıyorum ve militer de bittiğini görüyorum ve direkt daraldım. Direkt daral daraldım. Oğlum maskemi sattığımdan beri kötü oynuyorum lan bu oyunu. Böyle bir şey mi var? Maske artı özellik veriyordu sanki. Psikolojik olarak. Bu arada cidden ben buna çok çok inanıyorum ha. Oyundaki kıyafetler, skinler psikolojik olarak etkiliyor. Bence doğru. Sizce? Ve iyi oynadığını düşünüyorsun. Özellikle Valorant'ta kanka. Allah belanı vermesin. Ejder Vandal'ı dümdüz gidiyor. Klasik Vandal sprey gitmiyor bile. Burada araba yok abi, sıçtık ya. Allah. Ne, ne güzel oynadım lan o adamın. Adam da maşallah korkusuz. Neyle, neyle saldırıyorsa öyle bana. Loot'a bak. Önceden öyle öyleydi ama şimdi sanmıyorum. Abi bana... Onunu satayım, ne oluyor? Oğlum neler yaşıyoruz la yine? Koşar abi çocuk. Ya koşmadıysa direkt bandaj boost yapalım. Bayağı bir boostum falan var. Bandajları da bitirelim. Yer açılsın. İki tane medkitim var. Bununla uğraşmayacağım.
Betsiz'cim çok sağ ol bu arada. Elif Zengin'e beşinci ayını armağan etmiş. Süper. Genelde bunlarla ben uğraşınca ölüyorum. Çünkü bu sniperlar hayatınızda görebileceğiniz en iyi oyuncular falan. En iyi sniperlar. Abi gitmem lazım ya. Hani alan... Ay dar, dardı kanka beni çocuk. Başladık yine. Hayır gitmem lazım yani. Beni öldürüp öldürmemesinin bir ifadesi anlamı yok. Anlam ifade etmiyor. Yani tamam sabaha kadar savaşalım burada. Ne, nasıl gireceğiz al- alana kankam? Şu çocuk şey komanda falan ya herhalde. Baksana hareketlere. Oradan vuruyor. Görünmez oluyor. Diğer tarafa gidiyor. Oraya koşuyor. Ben şuradan arabamı alayım kanka. Bak bak kim keyfime. Çünkü alana çok geç kalacağız. Buradan vuramaz. Zaten görmedi bile daha. Bir tane de vurdum. Hoşça kal vuruşunu da yaptık çocuğa, yeter. Ben gidiyorum buraya, eyvallah vuruşu. Hacı bu kim ya? Bu farklı. Ya bunlar ne biliyor musun? Ya bu cidden bu elemanlar can sıkıcı oyuncular ya. Oyunu bilmeyen oyuncular bunlar. Alana git. Ya abi araban yok araban. Hani nasıl gireceksin alana? Yani buluver geri ver işte, araba araman lazım şu an böyle benimle uğraşmak değil de. Neyse boş ver ya. Kime ne anlatıyoruz? Sık kanka hadi. Aynen helal lan vallahi çok iyiydi. Bir öldürün. Çok iyi ya. İkisi birleşip bana sıkıyorlar. Çok iyi. Tekere falan da sıkabilirsiniz ha bu arada. O, o, o da bayağı işe yarıyor. Araba giderken öldürürseniz de o da bayağı iyi olur. Bunlara ben kıl oluyorum. O, o... Yok tamam sakin. Salacağız abi. Adamın zaten derdi büyük. Buradan alana girmekle uğraşacak. Nasıl uğraş? Nasıl girecek?
Derdine derman olmayalım. Onu orada, onu orada öldürürsem bu çocuk sonraki oyuna geçer abi. Yak. Geçmesin abi sonraki oyuna falan. Oynasın bu oyunu. Ulan şerefsizim oynasın bu oyunu. Tamam mı? Al. Oynayın lan bu oyunu. Sonuna kadar oynayın. Hadi bakayım. İnşallah o arabayı bulur. Tamam mı? Alana giremez. Ben biliyorum, ben biliyorum. İki tane vurup onu sonraki oyuna göndermek de hani var. Yok. Böyle daha iyi. Çeksin. Çile. Başlık temiz Twitch olsa iyiydi. Kardeşim temiz değil. Sakin oğlum, benim üstüme geldiler. Oğlum biz de böyle aga. Biz de yamuk yapana biz yuvarlak yaparız. Ne diyorum acaba? Ananı avradını. Abi çok iyi ya. Yine başladık. Şimdi buraya bombalar falan yağacak. Allah. Aşağı düşüş. Süper. Yine kendimle V S attığım bir gündeyiz. Kanka arkadaki eleman ne olur vurmayı ver ya. Bak vallahi şuradan zor zar zor çıktım. Sal. Sal kuzum sal. Oğlum çocuk var ya. Sen ve senin gibiler. Ben M'de basacağım bu arada ya. Şakam olmaz. Canımız fullensin. Ana yakalayamayacağım. Ne oldu? Yakaladım. Of, nasıl hiç üstüne falan vurmamışım lan. Helal lan bana. Bak bu köprünün üstlerine falan çıkıyorlar. Ona dikkat. Ona dikkat, gerisi yalan zaten.
Aa, medi medik kit var. Medik kit alırız ya. Bir tane smoke bırakalım. Yer açılır zaten herhalde. Ne aldım lan? Abi yine A P var oyunda ya. Şu bana benden uzak olsun da A W P'li eleman. Kanka bu aralar çok A W P'li adam denk geliyor. Bir de öldürüyor yani. Keşke sadece denk gelse. Tek falan yersek şaşırmayın yani. sekiz kilim var. Oyun da güzel gidiyor ya. Bak bu oyunun oynayabilirsem devamı var. A W P'li kardeşimizi şimdi ben gözümde büyüttüm. Gidip ölürüm. Genelde böyle bir olay oluyor bende. Living Sacrifice. Okey. Nick'ini de öğrendik. Güzel. Buradan doğru onu operasyon düzenleyelim. Sakın yaklaşma. Yok ya, vuracağım. Ama köprü tutmayacağım. Yani bu sırada belki köprüden adam geçecek ama A W P'liyi vurmak bence daha, çok daha önemli. Çünkü A W P'li benim çıkışımı tutacak. Biraz mantıklı düşünelim. Lan orada merdiven varmış. Yo, bu geçsin, bu geçsin. Harbi diyorum bu geçsin. Bir geçsin, bir de hani adam var mı yok mu orada köprünün başında, orada da bir test etmiş oluruz hem. Bir de şöyle bir şey oluyor. Mesela şimdi ben bu adama bu geçsin dedim ya. Bu geçsin dediğim adamlar dönüp dolaşıyor. Oyunda gelip beni vuruyor. Böyle var ya, çok kez ölmüşlüğüm var. Şaka yapmıyorum. Çocuk nerede lan? Gören yok herhalde. Hmm, anladım. Ha bu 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 buydu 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 A K'liydi. Savaştaymış kardeşim. Bunda A W P var. Bunun dibine gitmek lazım. A K'si var. Set üçü var. Dibine girsek iyi var ya. Uzaktan bir iki tane mermiyle sonra dibine girilir gibi. Veya işte kendimizi unutturur. Burada da vurabiliriz. Buna her türlü çirkefliği yapacağım. Çünkü A W P kanka.
Şimdi çıkacak mı? Çıkacak. Legion, Legion hoş geldin. Aman dikkat et. Kanka dikkat et. Dikkatliyim ya. Umarım Allah gördü mü lan? Abi görmedi. Güzel güzel güzel. Oh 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 mis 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 mis. Omzundan falan da öldürdüm. Şey vestine de çok gelmedi. Ya vallahi yani böyle bir ben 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 normalde böyle oynamayı sevmiyorum. Ama A W P'si var kanka, şimdi burada böyle oynarsın ya şimdi, anladın mı? Daha böyle şey olsun, eşit fight olsun diye böyle genelde hani o fark etmeden sıkarım. Şey fark ettiririm yani kendimi ama ya vur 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 geç kanka şimdi <laughs> A W P falan kolay bulunuyor. Daha bu arada gelecek adam var baya. Tank çağırdı bir tanesi. Tankla falan geçmeye çalışacak. Ona bakalım. Bak tankı geliyor elemanın. Bu çocuk tankla geçecek. yüz, yüz kırk tane mermim var. yüz kırk tane mermimi burada harcarım bak. Harcayabiliriz yani. Sıkıntı yok. Tankı patlatacağız ne de olsa. Benzini birazcık azalmış bunun. Şuraya park edelim. Peşine takılırız polis gibi. Dr- trafik polisi gibi geliriz. Dararı dararı saldırırız sonra üstüne. seksen mermide patlıyordu. Hadi yüz mermi de kırk mermi de adama. Bence de erken patlatırım bile ben onu. Geliyor ufaktan. Hani geliyordu lan? Oğlum nasıl o kadar uzun sürebilir gel, gelme, gelememesi ya? Tank düştü. Bindin tanka. W'ye basıyorsun. Shift'e basıyorsun. Geliyorsun. Heh tamam geliyor. Duracak mı acaba ya? Ya arabayı görse de bir şey olmaz bu çocuk. Bir boost full mü? Full elim. Durmayacaksın değil mi lan? Ona ne uğradığını sakın.
O ne lan, bir alanı bedava. Ya bu eleman planda yoktu ya. Neyse tankına hasar verdik. Ya oyunun sonunda tank, ta-, tank bırakmasın da gerisi çok önemli değil ya. O yolunu bulur zaten. Ben gidip mermimi alayım da. Oğlum bu lan A W P mermi düşmüş lan. Onu ne avradını kimse de söylemiyor ha. Loot almaya gittim, A W P mermisi buldum. Şansa bak. Bu arada chat bir şey diyeyim mi? Bu arabayla olacak iş değil bu. Bu suyu da bir dolduralım. İki tane mermi buldum oğlum. A W P mermisi bu devirde zor bulunuyor. Alan güzel yerde kanka. Gidip takılmalık. Şu yola falan bulaşmayalım. Sağ tarafından doğru girelim alana. Canımızı dolduralım. Bakalım yolumuza. Zaten kask gücümüz falan da var. Vestimiz üç değil ama olsun. Yolumuza bakmalık iyi yani şu an. Bas abi bandajı. Oğlum koltuk değiştirirken ellerim çok korkuyor lan. Yani ellerim E'ye basacak diye çok korkuyorum. Demin yanlışlıkla öldürdüm kendimi. Bu oyunda öyle heba olmasın. Bak yanlışlıkla şu an E'ye böyle istemeden bassam ölüyorum ha. Bu kadar ölüme bu kadar ya- yakın olmak insanı korkutuyor. Keşke bir uyarı bir şey olsa. Yarım saniye. Bak onun en güzel çözümü ne biliyor musun? Yarım saniye delay. Böyle bir böyle bandaj basarken böyle dönüyor ya. O E'ye böyle bası tutacaksın yarım saniye. Öyle atlayacak arabadan. En güzel çözümü kanka. Ne oluyor lan? Bura boş mu lan? Bura boş da güzel mi bura? Adamın evi var ya, on numara mekan ha. Ben burada gezerim de biraz. Ya ellerim sıcak değil. Sıcak olsa oradan oraya şimdi koşturuyorduk. Neyse sıcak. Olduğu kadar. Genelde böyle yerlerde haritanın ortası o kadar do- dolu olmuyor. Daha çok kenarlar dolu oluyor. Alana girmeye çalışan oyuncular çok oluyor. Bir de tam tersi. Alana girmiş aval aval bekleyen oyuncular da çok oluyor. Şunun gibi. Nasıl ölmüyor? Ben mesela, mesela çok meraklıyım. Oğlum nerede lan bu çocuk? Allah, yine bizim şey aim punchçı elemanlar. Kanka hayır ya.
Tutturacaklar. Genelde tutturuyorlar çünkü. Hiç şaşmaz. Bak mesela nasıl oldu bu? Mesela nasıl oldu bu? Bu kadar adamın arasında nasıl kalabildim bir anda? Vurdum ya bir tane, o ona yeter. Arabanın tekerlerini aldı da o çocuk. Dur. Allah'tan sağ taraftan kimse gelmedi. Kanka tam ayar olmalık oyun bu arada var ya yani. Aslında bak millet kesinlikle ve kesinlikle benden çok daha açıkta takılıyor. Ben o kadar açıkta değildim. Mesela o bana sıkan S K S'li var ya, abo. Arabayla arabayla. Şu arabayı alalım. Airdrop'u da alırız. Airdrop'u da alırız. Bir ama etrafında gezinmek lazım o drop'un. Tamam, o kulübe safe'te. O kulübeyi zaten çoktan ele geçirmişlerdir ama benim şuralarım da alanın içerisinde. Aha bizim çocuk S K S'li. Oğlum scope kapanmıyor. Bir daha boost boost bir şeyler basacak da fullenecek de. Oho. Ben alırım ben pozisyonumu. Orada şuralar falan güzel. Abi düt git. Gitme artık, gitme. Çocuk ya birazcık şey oynamak lazım şu anda. <sighs> Tutacaksın abi alanı. Gelecek bu elemanlar. Şunları ba- basit basit vuracağız. Millet biliyor abi artık eskisi gibi öyle etrafta gez, saldır, onları vur, onu vur, bunu vur yok. Birazcık daha taktik oynamak lazım. Çünkü artık böyle de ya diğer türlü de kill alamıyorsun. Herkes taktik oynuyor. Herkes biliyor ne yapacağını. Sonra çocuğa. Şu küçücük pencereden bizi kesiyor. Abicim nasılsın? İyi misin? Nasıl ölmezsin sen? Anlat bakalım biraz ya.
Buralar falan safe'te mi? Kanka adamın da güzel yeri varmış ha safe'te. Biz alanda mıyız? Biz de alandayız sanırım. Bak bizim eleman S K S hala orada safe'te. Ölecek ya o. Ben illa ki vuracağım onu. Vuracağım da tabii. Au! Au! Tamam seriye başladım, bağladım. Abi ne güzel eskiden beynimi çıkartıp oynardım bu oyunu. Şimdi beynimi kullanmak zorundayım ya. Adam ne sıktım be oğlum S L R'la. Oh be oğlum. Ah be ananı avradını. Acımaz. Çocuk bu arada oraya kadar koşmaya çalışacak. Onu ben bir selamünaleyküm aleykümselam durduralım. Zaten buradaki adamı öldürdük. O yüzden kafa rahat. Buralar boş olması lazım. Aa. Neyse hiçbir şey alamıyorum. Demek ki ihtiyacım yok. Of. Of. Abicim son adam nerede peki? Hadi şaşırt beni. Aşırı şaşırmak istiyorum şu anda, hadi. Ananı satayım. Kanka yani nasıl bir şey yapabilirim <laughs> bilmiyorum bu çocuğa kanka. Gerçekten şaşırttım. <laughs> Oğlum arabadan inemem. Bir şey yapamam. Yani ne yapayım ki? Abi ya. Ama oyun güzeldi bak. Şimdi oyunu, oyunu vermem. Oyunun hakkını yedirmem. Şaşırttım gerçekten. Gerçekten şaşırtıcıydı. Abi doksan mermisi varmış ya. Ya durmasaydım gitseydim belki. Ya durmasam gitsem sanki ölmezdim ha, ne diyorsun? Aynen dur durmasam gitsem ölmezdim sanki. Çünkü oturarak ateş etmiş. Ben yerde yatıyor sandım. yüz doksan kanka doksan mermisi. yüz elli mermisi mi vardı normalde? doksan mermisi kalmış. Neyse G G'yiz. Ben bu oyunu koyarım YouTube'a. Gideri var. on beş kilo falan vardı ya. Hani on beş kilo son adamı da vurmayı verelim abi. G G.